Köprüler kenti, nehirler kenti Edirne. Edirne'nin en önemli sembollerinden biri köprüleri ve aynı zamanda nehirleri. Biz de şimdi Tunca Nehri'ne geldik. Tunca Nehri gürül gürül akan, Bulgaristan'da doğan, ülkemize Edirne'ye ulaşan ve Bulgaristan Edirne Türkiye sınırının 12 kilometrelik kısmını oluşturan bir nehir ve işte hemen de üzerinde aynı ismi taşıyan bir de köprüsü bulunuyor. Tunca Köprüsü. Tunca Köprüsü 1600'lü yılların başında aslında ahşaptan bir köprüydü. Kullanılmaz bir hale geliyor. Ardından Ekmekçizade Ahmet Paşa tarafından tekrar restore ediliyor. Yeniden inşa ettiriliyor ve bugün Karaağaç'la Edirne'yi birbirine bağlayan en önemli köprülerden, yollardan biri durumunda. Şahane bir manzaraya sahip Osmanlı'nın yine en güzel tarihi köprülerinden biri, en güzel örneklerinden biri. Yine kemerleriyle harika bir manzara oluşturuyor. Mükemmel manzaralarla dolu Edirne'nin bu güzel nehirleri, köprüleri. Tunca Köprüsü de işte bakın Tunca Nehri'nin o mükemmel sularıyla kucaklaşıyor. Tunca Nehri yaklaşık 350 kilometre uzunluğunda Bulgaristan'dan ülkemize kadar ulaşıyor. Ve şu anda o tarihi, o güzel köprünün üstündeyim ve köprünün işte şu anda Yazıt Köşkü'ne gelmiş bulunuyorum. Bu güzel köprü 1600'lü yılların başında inşa ediliyor ve bugüne de harika bir miras kalıyor. İşte o köşkte de şu anki bulunduğumuz bu güzel köşkte o zamana ait kimin yaptırdığını, ne zaman yapıldığını ve çeşitli bilgiler yer alıyor. Köprü yaklaşık 140 metre uzunluğunda, 7 metre genişliğinde ve araç trafiğinin kontrollü olarak yapıldığı bir köprü. Hayran kalmamak elde değil. Şahane bir Osmanlı eseri.
Bu nefis eserden, mükemmel manzaradan tren garına geçiyoruz.
Şimdi Edirne'nin tarihi güzellikleriyle kendini gösteren Karaağaç bölgesindeyiz ve Karaağaç'a tarihi tren garından giriş yapıyoruz. Hemen arkamda Abdülhamit'in inşa ettirmiş olduğu harika bir tren garı var. Tren garının binası burası. 1900'lü yılların başında inşa ediliyor ve burası o dönemlerde 2. Abdülhamit'in bu tren garını inşa etmesiyle İstanbul'u Avrupa'ya bağlayan en önemli tren garı, en önemli istasyon oluyor. Ve bugün de hala bakın görüyorsunuz bu istasyonda gelen turistler tarihi yaşasın diye tarihi lokomotifleri görüyoruz, tarihi trenleri görüyoruz. Bakar mısınız? Ülkemizin ve dünyanın dört bir yanından turistler buraya gelmişler ve tarihi sonuna kadar hissediyorlar. İyi gezmeler diliyoruz. Yakupcan nerede acaba? Yakupcan neredesin?
Son yolcular Kalmasın.
<laughs> Harikasın Yakupcan. Nasıl bu tarihi lokomotif?
Birazdan kalkacak ona göre.
Evet, birazdan kalkacak. Tarihi yaşıyoruz. Ben de çıkıyorum ama çıkması çok zor. Nasıl çıkmışlar o zamanlarda insanlar buraya? Yakupcan nasıl tırmandın?
Anne şurada taş var.
Evet.
Benim boyum yetmedi, şuradaki minik taşı koydum.
Ah. Evet, gerçekten binmesi zor ama tarihi hissetmek isteyenler için harika bir eser diyebiliriz. Hemen şöyle çıkıyor.
Hadi trenimiz kalkıyor.
Evet, Yakupcan makinist olmuş.
Trenimiz kalkıyor.
1950'lerde bu tarihi lokomotif hem savaş lokomotifi olarak kullanılmış bu tren, ardından da yemekli bir trene dönüşmüş. 1950 yıllarında inşa edilmiş Sakarya bölgesinde ve kullanım dışı olduktan sonra da bakın bir müze niyetinde olan bu tren garına getirilmiş.
İzleyiciler.
Bir zamanların yoğun olarak kullanılan trenleri, vagonları bugün birçok turisti kendine çekiyor. Tarihi yaşatan bu eski trenleri çocuklar keyifle keşfediyor. Tarihi tren garı binası da bugün üniversite olarak kullanılıyor.
Tren istasyonunun hemen yanında Lozan Anıtı dikkat çekiyor. Lozan Anıtı, Karaağaç'ın Lozan Antlaşması'ndan sonra tekrar Türk topraklarına kazandırılması anısına inşa edilmiş. Görüyorsunuz kocaman dev bir anıt ve hemen tren garının yanı başında bulunuyor.
Tarihi tren garından sonra güreşe merak saran Yakupcan'ı Kırkpınar Güreşleri Meydanı'na götürüyoruz.
İki yiğit çıktı meydane. İkisi de birbirinden merdane. Evet izleyiciler, şu an Kırkpınar Er Meydanı'ndayız. Şurada da yazdığı gibi. Evet, burada güreşçilerimiz var.
Kırkpınar ağalarını görüyoruz Yakupcan burada. Sen de güreşçi olmak istiyorsun ya, güreşçilerin heykellerini görüyoruz. Baş pehlivanların heykellerini görüyoruz. Baş pehlivanlık güreşte çok önemli. Yani 3 gün süren bu önemli güreş müsabakalarında birinci gelen önümüzdeki yıla kadar baş pehlivan ilan ediliyor.
3 gün güreş mi oldu ya?
3 gün güreş oluyor Yakupcan.
Nasıl ya?
Bu Er Meydanı'nda Haziran ayının sonunda, Temmuz ayının başında Osmanlı döneminden beridir güreşler yapılıyor.
Yani 72 saat güreş mi tutuyorlar bunlar?
3 gün boyunca pehlivanlar güreş tutuyorlar Yakupcan.
Nasıl yani? 3 gün demek 72 saat.
Evet, 72 saat boyunca farklı farklı kategorilerde müsabakalar yapılıyor.
Nasıl?
Güreşler tutuluyor ve birinci gelen seneye kadar baş pehlivan seçiliyor.
Nasıl?
İşte tarih boyunca üst üste bakın mesela Ahmet Taşçı 1990 yılından 1999 yılına kadar hep birinci gelmiş ve baş pehlivan olmuş. Heykeli dikmişler.
Yani 9 yıldır.
Evet, 9 yıl, 3 yıl baş pehlivan olmuş. Bakın farklı farklı tarih boyunca çok önemli olan Güreşçilerin heykellerini görüyoruz. Hemen onun yanında da Kırkpınar'ın simgesi, davet simgesi kırmızı dipli mumu görüyoruz. Bu çok önemli. O zamanlarda güreşçilere, pehlivanlara böyle bir kırmızı dipli mum gittiğinde Kırkpınar güreşlerine davetli olduğunu anlıyorlar. Güreş ülkemizin en önemli atasporlarından biri. Osmanlı'da da çok önemli olmuş ve biz de şu anda Edirne Sarayı'nın iç kısmındayız. Güreşler sarayın içerisinde gerçekleştirildi. Sultanlar, hep şehzadeler burada gelir güreşleri izlerlerdi. İşte sarayın içerisinde kalıyor bu alan. Ve şimdi de bakın sarayın en önemli yerlerinden birine geldik. Tabii Edirne çok uzun yıllar boyunca Osmanlı İmparatorluğu'na başkentlik yaptı. Çok önemli sultanları ağırladı. Ta ki yaşanan Osmanlı-Rus Savaşı'na kadar. İşte o süre boyunca burada hep harika yapılar vardı. 3 milyon kilometre karelik dev bir alana kurulan bir saraydı burası. Fatih Sultan Mehmet zamanında sarayın inşası tamamlandı ve İstanbul'da Topkapı Sarayı'ndan sonra Edirne Sarayı ikinci büyük saraydı. İçine baktığımız zaman tabii bugün farklı farklı yapıları görüyoruz. Aslında çok büyük bir saraydı burası ama günümüze kadar çok fazla sağlam eser gelmemiş. Hemen arkamızda Kanuni Sultan Süleyman'ın Osmanlı İmparatorluğu'nun diplomatik önemini dünyaya göstermesi amacıyla inşa ettirdiği Adalet Kulesi'ni görüyoruz. Yaklaşık 14 metre yüksekliğe sahip olan bir kule ve Osmanlı'nın o dönemlerde dünyaya vermiş olduğu gücün sembolüydü. Tabii şu an içine giremiyoruz. Şu anda restore ediliyor. Çalışmalar olduğundan dolayı bugün turistlerin içeri girmesi yasak ama belli bir süre sonra kapıları açıldığında inşallah sarayın içine girip sizleri sarayda da gezdireceğim. Hemen arkada Fatih Köprüsü dikkat çekiyor ve çok büyük bir saray burası. İçerisinde farklı farklı yapılar görüyoruz, köşkler görüyoruz. O yapıların bir kısmı tabii ki ne yazık ki bugüne sağlam gelmemiş. Yine arkada önemli ihtişamlı bir giriş kapısı dikkat çekiyor. Yemyeşil bir alan, ormanlarla dolu olan bir alan. İşte burası Edirne Sarayı.
İzleyiciler, peki size bir soru. En çok kim daha güzel anlatıyor? Ben mi, annem mi? Yorumlarda yazın. Hiç yazmayı usanmayın, direkt yazın.
Yakupcan, sen tabii ki daha güzel anlatıyorsun. Tabii ki sen anlatıyorsun. Yakupcan'ın sosyal medya adresi, Instagram adresi Yakupcan Nerede? Benim Dünyayı Geziyor Instagram adresim, YouTube kanalımız Esirgenç TV.
Edirne Sarayı uzun yıllarca nice sultanları ağırlamış. Bugün dahi Osmanlı'nın o dokusunu bu temellerden bile insan hissedebiliyor.